Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli izleyicilerimiz, çok yakında Cenab-ı Hakk'ın izniyle Ramazan ayının Eşrul Evahir denilen o kısmına, yani Ramazan ayının son 10 gecesine gireceğiz. Öncelikle Ramazan ayının son günlerine kadar hayatta kalmamıza izin veren Rabbimize, velimize ve Yaradanımıza şükranlarımızı sunmak istiyoruz. Bu mübarek ayın en güzel kısmıdır ve Ramazan ayının son 10 gecesi yılın en hayırlı geceleridir. Bu gecelerin asaleti gerçekten büyüktür. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı boyunca Allah'a özel bir şevkle, hatta bu gecelerde ayın başından daha da şevkle ibadet etmiştir. Bu gecelerde özellikle gece namazına özenle kalkıp camiye gitmiş, 10 gün boyunca evini ve sıradan hayatını bırakıp sürekli camide bulunarak Allah'ı anmış, dua etmiş ve dualarla Yaradan'a yönelmiştir. Bu dönemde sadece temel insani ihtiyaçları karşılamak için camiden ayrıldığı bildiriliyor. Bütün bunlar bize Ramazan ayının son üçte birinin ve gecelerinin Allah katındaki önemini ve özel konumunu göstermektedir. Maalesef bu mübarek günlerde pek çok Müslüman tam tersini yapıyor. İbadetlerine daha fazla odaklanmak yerine dikkatsizleşiyor, rahatlıyor, ibadetleri azalıyor, manevi faaliyetleri azalıyor. Ey Müslümanlar! Ey iman edenler! Bu mübarek gün ve geceleri kaçırmayın. Salih amellerinizi arttırın. Alemlerin Rabbi olan Rahman Efendimiz Allah'ın hediyelerine ve rahmetine kavuşun. Allah'ın bize kurtuluşumuz için örnek olarak gönderdiği Resulullah'ın örneğini takip edin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Ayşe annemiz anlatır. Ramazan ayının son 10 günü geldiğinde Peygamber Efendimiz aleyhisselam kemerini sıkardı. Yani Allah'a özel bir şevkle ibadet etmek için, geceleri namaz kılmak için uyanık kalır ve ailesini uyandırırdı. Peygamber Efendimiz aleyhisselam her türlü ibadeti normalden daha da özenle yerine getirirdi. Ek namazlar, Kur'an okumak, Allah'ı kalp ve dille anmak, zekat vermek ve sadaka gibi diğerleri. Ailesinin namaz kılsınlar, Allah'a hayır dua etsinler ve onu çok zikretsinler, bu mübarek geceleri kaçırmasınlar ve güzel ibadetlerle geçirsinler diye uyandırmıştır. Çünkü bu geceler insanın hayatında bir şanstır.
Akıllı bir mümin kendisine ve ailesine sunulan böyle güzel bir fırsatı asla kaçırmaz. Ne kadar çok Müslümanın bu en değerli vaktini gereksiz faaliyetler ve eğlencelerle harcadığını görmek çok üzücü. Ne büyük bir kayıp, ne büyük bir yanılgı. Günümüz Müslümanlarının pek çoğunun durumu ile gündüzlerini oruç tutarak ve Kur'an okuyarak, gecelerini ise rükû ve secde ederek Allah'ı tesbih ederek Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah diyerek geçiren salih atalarımızın durumu arasındaki fark ne kadar büyüktür. İslam'ın büyük imamlarından Süfyan es-Sevri şöyle buyurmuştur. Bir kimsenin Ramazan ayının son 10 gecesi geldiğinde bu geceyi ilave namaz kılarak ve gayret göstererek geçirmesi gerçekten hoşuma gider. Eğer gücü yetiyorsa hanımını ve çocuklarını namaza kaldırır. Çünkü güvenilir bir hadiste Resulullah'ın gece Fatıma ve Ali'yi uyandırıp onlara şöyle söylediğini rivayet edilir. Kalkıp namaz kılmak istemez misiniz? Peygamberimizin, ashabının ve salih atalarımızın bu 10 geceye neden bu kadar önem verdiklerini biliyor musunuz? Bunun sebeplerinden biri de bu geceler arasında Kadir Gecesi denilen gecenin bulunmasıdır. Bu gece 1000 aydan yani 83 yıl 4 aydan daha hayırlıdır. Allah'ın bu geceyi anlatırken mübarek, iyilik ve güzelliklerle dolu olduğu bildirmiştir. Yüce Allah bu geceyi diğer gecelerden üstün kılmıştır. Bu geceyi ibadetle geçirmek, geçmiş günahların bağışlanmasına vesile olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme göre,
Men kâme leyletel kadr imanen ve ihtisâba gufira lehu ma taqaddama min zambi.
kim Kadir Gecesini imanla ve sevabını umarak ibadetle geçirirse geçmiş günahları bağışlanır. Yüce Allah bu geceyi Kur'an'da şöyle anlatır.
İnna enzelnahu fi leyletin mübareke inna kunna munzirin fiha yufraku kullu emrin hakim.
Biz onu mübarek bir gecede indirdik. Biz daima uyarmaktayız. O gecede bizim katımızdan bir emirle hüküm ve hikmet konusu olan bütün işler ayrılır. Bu kelimeler ne anlama geliyor? Öncelikle Allah fayda ve faziletlerden dolayı ve bu geceye pek çok lütuf ve hayır indiğinden dolayı bu geceyi mübarek olarak adlandırmaktadır. Bu gecenin nimetlerinden biri de Kur'an-ı Kerim'in bu gecede nazil olmasıdır. Kur'an'ın dediği gibi,
Şehru Ramazan Unzile fihil Kur'an.
Kur'an'ın indirildiği Ramazan ayıdır. Ayrıca Yüce Allah bu gecede her hikmetli emrin ayrılmasının gerçekleştiğini söylüyor. Bu ne anlama geliyor? Bu gecede Allah'ın gelecek yıl kullarının başına ne geleceğine dair emirlerinin semavi kitap olan Levh-i Mahfuz'dan ayrılarak meleklerin kitaplarına yazıldığı anlamına gelir. Yani bu gecede yaratımların o yılki kaderinin bir açıklaması ve kaydı var. Kimin yaşayıp kimin öleceği, kimin kurtulacağı, kimin helak olacağı, kimin saadete kavuşacağı, kimin mutsuz olacağı ve Yüce Yaradanımızın diğer hikmetli ve mükemmel emirleri kayıtlıdır. Kur'an-ı Kerim'de Kadir Gecesi ile ilgili bir sure bulunmaktadır. Yüce Allah şöyle buyurur.
İnna enzelnahu fi leyletil kadr ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr.
Biz onu Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Surenin başında Allah bu geceye Kadir Gecesi diyor. Neden böyle adlandırılıyor? Arapçada kadir, haysiyet, büyüklük, yüksek makam anlamına gelir. Yani Kadir Gecesi, izzet ve azamet gecesi demektir. Bu gece aslında çok yüksek ve değerli bir konuma sahiptir. Bu geceye Kadir denmesinin bir diğer sebebi de bu gecede gelecek senenin olaylarının önceden belirlenmiş olmasıdır. El-Kadir Arapçada kader anlamına gelir. Bu ismin verilmesinin üçüncü sebebi ise Kadir kelimesinin üçüncü anlamı olan kısıtlamadan kaynaklanmaktadır. Bu gecede yeryüzüne o kadar çok melek iner ki yeryüzü onlarla dolup taşar. Bu surenin devamında Allah şöyle buyurmaktadır. Bilir misin nedir Kadir Gecesi? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlıdır. İslam dininin en önemli gecelerinden biri olan bu gecede Allah'ın razı olacağı işler yapılır. Bu gecenin bulunmadığı 1000 ay içinde yapılan amellerden daha hayırlı sayılır. Bu gecenin özel bir itibarı ve yüksek statüsü vardır. Çünkü bu gecede Allah'a ibadet edenlere pek çok sevap verilir. Bu geceyi iman ve ümitle Allah'a kulluk ederek, dua ederek geçiren kişinin geçmiş günahları bağışlanır.
Ve daha sonra buyrulur. O gece melekler ve ruh Rablerinin izniyle her bir iş için iner dururlar. Yani bu gece melekler iner. Yüce Allah'ın nurdan yaratılan salih kulları. Gece gündüz ona ibadet ederler ve onun emirlerine asla isyan etmezler. Allah'ın en büyük meleklerinden biri olan Cebrail de iner. Melekler hayatımızda bize yardım etmek için iyilik, merhamet ve lütufla yeryüzüne inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar esenlik doludur. Yani tüm müminler için huzur, güvenlik ve her türlü korkudan kurtuluştur. Çünkü bu gece Allah'a ibadet eden müminlerin birçoğu cehennem ateşinden ve azabından kurtulur. Ve bu gece şafağa kadar mübarektir. O halde bu gecenin faziletini bir kez daha sıralayalım. Allah bu gecede insanlığın gerçek rehberi olan, bu dünyada ve ebedi dünyada mutluluk ve refaha ulaştıran, kendisi tarafından söylenen söz olan Kur'an'ı indirmiştir. Bu gece 1000 aydan daha kıymetlidir. Bu gecede kişi öldükten sonra Allah'a ulaşmasını sağlayacak çok sayıda iyilik, sevap biriktirebilir. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden önce yaşayan insanların ve ümmetinin yaşam sürelerinin gösterildiği bildirilmektedir. Yani eski halkların, eski toplulukların Hazreti Adem aleyhisselamın Nuh aleyhisselam zamanında ne kadar süre yaşadıkları ona gösterildi. Ve onun ümmetindeki insanların ne kadar yaşayacakları gösterildi. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin insanların bu kadar uzun yaşamamasına üzüldü. Çünkü bu da onların daha önceki zamanlarda insanların yapmayı başardığı kadar çok iyilik yapamayacakları anlamına geliyor. Sonra Allah ona ve ümmetine 1000 ayların yerine geçen, daha doğrusu 1000 ayı aşan Kadir Gecesini nasip etti. Ve bir insan diyelim 20 yıl yaşamışsa fazladan 20.000 ayı, yani 1667 yılı, yani bu kadar büyük bir süre içinde kazanılabilecek amel ve sevapları vardır. Gerçekten bu Allah'ın biz Muhammed aleyhisselam ümmetine rahmetidir. Yüce Allah hamdolsun. Bu ümmeti ve onun peygamberini önceki peygamberlerin tabilerinde olmayan özelliklerle şereflendirmiştir. Kadir Gecesi'nin bir sonraki fazileti meleklerin hayırla, lütufla, bereketle, rahmetle inmesidir. Ayrıca bu gece insanların yaptığı salih ameller sayesinde bir huzur gecesi, azap ve çileden kurtuluş gecesidir.
Kadir Gecesi ne zaman olur? Ramazan ayının son 10 gecesinden birinde gerçekleştiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımı ve annemiz Ayşe, Peygamberimizin bu sözlerini bize iletti.
Taharrav leyletel kadr fil aşril evâhir min Ramazan.
Kadir Gecesini Ramazan'ın son 10 gününde arayın. Yani son 10 geceden herhangi biri olabilir ama daha ziyade tek gecelerden biridir. 21. 23. 25. 27. ve 29. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Ramazan'ın tek sayılı gecelerinde Kadir Gecesini arayın. Tek sayılı gecelerden en muhtemel olanı 25. 27. ve 29. gecelerdir. Çünkü Peygamber, Allah'ın selamı ve rahmeti onun üzerine olsun, şöyle buyurmuştur.
Men kâne muteharriha felyeteharraha fi's-seb'il evâhir.
Kim onu ararsa son 7 gecede arasın. Bu üç geceden en yüksek ihtimal 27. geceye denk gelmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sahabelerinden Ubeyye İbni Ka'b bunun hakkında şöyle dediği rivayet edilir. Allah'a yemin ederim ki hangi gece olduğunu biliyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize ibadetle geçirmemizi emrettiği bu gece 27. gecedir. Bütün bunlardan yılda bir kez gerçekleşen Kadir Gecesi'nin Ramazan ayının son 10 gecesinden birine denk geldiğini ve bu geceler arasında hareket ettiğini ancak tek sayılara denk gelme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Allah bu gecenin tam vaktini neden bizden gizledi? Bu, Yaradan'ın sonsuz aklının ve bizlere olan merhametinin tecellilerinden biridir. Ramazan ayının son 10 gecesi olan bu mübarek gecelerde mümkün olduğu kadar çok ibadet yapabilmemiz için Cenab-ı Hak bu geceyi bilgimizden gizledi. Bu gecelerde namaz kılmalı, Allah'ı anmalı, dualarla O'na yönelmeli, O'na yakınlaşmalı ve sevap kazanmalıyız. Ayrıca bu geceyi aramakta gayretli olacak, tembel ve dikkatsiz insanlar için de bir imtihandır.
Kadir gecesini nasıl bilebiliriz? Onun işaretleri nelerdir? Bu gecenin ayırt edilebileceği ilk özelliği, ertesi sabah doğan güneşin bir leğen gibi olması ve ışınlarının olmaması. İkinci işaret İbn Abbas'ın rivayet ettiği hadiste anlatılmaktadır. Buyrulur ki, Kadir gecesi açık, ne sıcak ne de soğuk olur. Ertesi gün güneş kırmızı ve zayıf parlar. Bu gecenin üçüncü alameti Vasıl İbni el-Aska'nın naklettiği hadiste anlatılmaktadır. Kadir gecesi açık ve sakin olur. Ne sıcak ne soğuk olur. Bu gecede yıldızlar kaymaz. Ey Müslümanlar! Ramazan ayının son 10 gecesini ibadetle, dua ve niyazlarla geçirmeye gayret edin. Bu Allah katında çok karlı bir ticarettir. Bugünlerde Allah'tan kendinize ve ailenize mutluluk ve kurtuluş, dünya ve ebedi dünya nimetlerini, hastalıklara sağlık ve şifa, hayırlı refah ve salih evlatlar dileyin. Ölen Müslümanlar için bağışlanma dileyin ve kendiniz için her şeyden önce imanı ve Allah'ın rızasını isteyin. Refah isteyin. Şimdi size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Kadir gecesinde okumasını tavsiye ettiği duayı öğreteceğim. Hanımı Ayşe annemiz Kadir gecesine yetiştiği takdirde okunması gereken duayı kendisine öğretmesini isteyince şöyle dedi. Söyle ey Ayşe.
Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni.
Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni de bağışla. Rabbim tuttuğunuz oruçları ve dualarınızı kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.